Herkese merhaba. Bugün sizlere bir uzay mekiği tanıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz bir elektrik harikası. Yeni İX çok özelliklere ve müthiş donanıma sahip. Şöyle söyleyeyim. Daha önce hatırlarsanız bizlerde Türkiye'ye gelen versiyonlarında X beş ve X altı vardı. Amerika'daki o gümrük, e, sıkıntısından dolayı, gümrük vergisinden dolayı Türkiye'ye, e, çok ender geliyor. Özel siparişlerle geliyor. İşte tam bu noktada hem o otomobillerden daha ucuz hem de elektrikli ve aynı ebatlarda daha çok donanıma sahip olan yeni İX geldi. Sadece elektrikli olarak üretildi. Müthiş özelliklere sahip. Sürücüye yönelik ekranları, tasarımı, her detayı gerçekten çok güzel. Lafı daha fazla uzatmadan hazırsanız hadi videomuza geçelim. Öncelikle tasarımla başlamak istiyorum. Buradaki böbrekler B M W'nin şu anda son dönemde yapmış olduğu en büyük yenilik. Çok büyük böbrekler. Burada bir radar sistemi var arkadaşlar. Önde yine kameramız var görmüş olduğunuz gibi. Bu ne işe yarıyor? Buradaki armamızda otomobilimizin cam silgeç suyunu şuradaki hazneden doldurabiliyorsunuz. Tekrar kapatıyorsunuz. Ön kaputu hiçbir şekilde açmamanızı tavsiye ediyoruz. Zaten kolay kolay açamıyorsunuz. Bunu bir teknisyen açabilir arkadaşlar. Otomobilimiz iki yüz kırk kilowatt elektrikli motor. Aynı zamanda üç yüz yirmi altı beygir güç ve altı yüz otuz Newton metre tork üretiyor. dört çeker xDrive arkadaşlar aynı zamanda otomobilimiz. Sıfırdan yüze altı nokta bir saniyede hızlanıyor ve sadece maksimum iki yüz kilometre hızla sınırlı. Çünkü elektrikli bir otomobil, zaten çok fazla basmamanızı tavsiye ediyoruz. Otomobil ne kadar basarsanız o kadar çabuk bir şekilde bataryayı tüketir arkadaşlar. Şarjınız hızlı bir şekilde tükenir. Çok da ağır aynı zamanda iki ton üç yüz elli kilo civarında bir ağırlığı var arkadaşlar. Şimdi farlara gelecek olursak şöyle farlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar B M W'nin tasarlamış olduğu en ince far detaylarına sahip. Bakın. Bu far tasarımı en yeni tasarım arkadaşlar. B M W Laser olarak geçiyor. Önde yine park sensörlerimiz var. Bu donanımımız First Edition Essence donanımı. Jantlarına gelecek olursak burada B M W Individual iki yüz yetmiş beş kırk yirmi iki olan tekerler yirmi iki inç jantlarımız var. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Devasa duruyor. Yani yakından görmeniz lazım. Gerçekten devasa duruyor. Şöyle yan yana gelelim bakın. Şöyle göstereyim. Bacağın boyu kadar. Gerçekten çok büyük.
Burada yine B M W Individual olarak tasarlanmış olan A sütunundan başlayıp C sütununa doğru uzanan titanyum bronz kaplamalarımız var. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Çok harika, mat, şık duruyor. Yine ayna kapaklarımızın altında kameramız var. Çünkü otomobilimizde üç yüz altmış derece görüş sistemi var ve onun yanında daha bir sürü detay. Bakın kapı tutanakları yok. Şöyle içeriden açıyorsunuz kapılarınızı ve çerçevesiz bir tasarım. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor? Sport coupe gibi. Aynı zamanda kapı kollarının iç tarafında da şöyle aydınlatmalarımız mevcut arkadaşlar. Şu anda kapıyı açtım. Bakın bir motor devreye girdi. Sesi duyuyor musunuz? Otomobil harekete geçti. Gerçekten çok güzel duruyor. X beş, X altı ebatlarında ama hepsinden daha uygun. Hatta birçok rakibine göre en uygun fiyatlarda olan bir otomobil. Tam bir aile otomobili, genç otomobili. Yani şöyle söyleyeyim, kendisini farklı görmek isteyen bireylerin otomobili. Bu otomobilimizin kapı tutanakları neden yok? Çamurluklar neden bu şekilde? Ya da ön tampon neden böyle kapalı derseniz arkadaşlar, sıfır yüze altı nokta iki saniyede çıkan iki buçuk tonluk bir aracın tabii ki rüzgar sürtünme katsayısı da düşük olması gerekiyor. Bu otomobilimizin rüzgar sürtünme katsayısı sadece ve sadece sıfır nokta yirmi beş. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar düşük bir rakam, sıfır nokta yirmi beş. Şarj soketini göstermek istiyorum. Şu anda A C ile şarj oluyor. Yani on bir kilovata kadar batarya kendisini A C ile şarj edebilir. Peki altta D C var. Bakın onu da yakından göstermek isterim sizlere. Şu anda A C açık olduğu için açamadım orayı tam olarak. Altta iki tane daha soket var. Burada da otomobilimizi yüz kilowatt ya da yüz elli kilowatt gücündeki bir D C şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Üst cam çerçevelerimiz tamamen piyano siyahıyla kaplı. B sütunu yine piyano siyahıyla kaplı. Arkada piyano siyah çerçevenin içerisinde belirtilmiş bir İ X logosu var. Spoiler şöyle kendinden gelen. Arkadaki far tasarımını da göstermek istiyorum yakından. Umarım kameradan sizlere geçirebilirim. Bakın şöyle bir açmak istiyorum. Evet. Fark ettiniz mi? Far soldan sağa doğru harekete geçti. Ve şu tona bakar mısınız? Kırmızı ve pembe arası bir ton, nar çiçeği gibi. Bakın tekrardan yine sağdan sola doğru kapandı. Logomuzun içinde konumlandırılmış H D bir kameramız var. Solda İ X butonu, arka park sensörleri bu şekilde. Bagajı da göstermek istiyorum sizlere. Buradan bagajı açabiliriz. Aynı zamanda kumandadan da açabiliriz.
Bagajımızın içi bu şekilde. Şurada çok güzel bir malzeme var. Bakın. Gerçekten şu malzeme pandizot kalın ve diri duruyor. İşçilik, malzeme kalitesi üst seviyede. Yani bu otomobilimizin ebatında örnek veriyorum, farklı markalardan bir otomobil aldığınızda isim vermek istemiyorum. Şu anda on milyon civarında özellikleri olan ve bu ebatta olan bir otomobil on milyon civarında bir S U V sınıfında olan. Ama bizim otomobilimiz sadece üç milyon dört yüz elli civarlarından başlayan fiyatlarla. Bagajımız beş yüz litre bir hacme sahip. Burada da ekstra bir pandizot var. Bu da çıkabiliyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Burada otomobille birlikte gelen şarj kablomuz var. İçinde bir file mevcut. Şurada da çeki demiri. Sağda on iki voltluk bir güç çıkışı, sabitleme kancası. Aynı zamanda koltukları da buradan, e, sağdaki soldaki koltuğu da yatırabiliyorsunuz. Güzel bir detay. Burada da yine sol tarafta da sabitleme kancalarımız mevcut. Şurada bir file gibi bir durum var ama ne olduğunu şöyle söyleyeyim. Hani evet, sağ-, herhangi bir şey koyabilirsiniz içine. Şu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Ama şu malzemeye bakar mısınız ya? Çok güzel kadifemsi bir yapısı var arkadaşlar. Hemen kapatalım. Aynalarda kör nokta uyarı sistemi de var. Yani daha çok şey sayabilirim ama yani bitmez bu video, bitmez arkadaşlar. Gerçekten bitmez. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basıp fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Otomobilimizin altını göstermek istiyorum. Altta neler var? Şöyle bakın. Alt tamamen kapalı, pillerle dolu. Piller sekiz yıl yüz altmış bin kilometre garantili. Ve otomobilimizin de kendi mekanik garantisi de aynı zamanda iki yıl boyunca devam ediyor. Burası iX'i sergilediğimiz elektrikli standımız. Yakından bakın arkadaşlar. Hashtag Joy Electric Fit. Burada i X üç var elektrikli. Bedeni maceracı ruh ile elektrikli. Altta yeni i X, bir çağın öncüsü, iki bin yirmi birde çıkmış. Arttırılmış menzil ile B M W i üç, i üç S. Hatırlıyor musunuz modelimizi? iki bin yirmide de vardı. Aynı zamanda iki bin on üçlerde çıkmıştı. iki bin on sekizde B M W iNext, gelecek peşinden gelecek diye bir logomuz var. İşte aslında iX'in konsept otomobili bu şekildeydi. Tabii ki i sekiz Roadster. Hala yolda gördüğümüzde dönüp dönüp baktıran bir otomobil, hibrit olan. Burada da var. i sekiz zamanın ötesinde performans. Şurada B M W i üç The New All Electric.
iki bin on yedi. Burada da B M W e-Vision Next iki bin on altıda çıkmıştı. Çok değişik bir otomobildi. Şuradaki tekerler çamurlukla birlikte hareket ediyordu. Çok farklı bir otomobil. İşte bu böbreklerin büyüklüğü o yıllardan geliyor arkadaşlar. Biraz önce de bahsetmiştim. iki bin on dörtte yine B M W i üç elektrik en çarpıcı hali. B M W i üç Born Electric iki bin on üçte doğmuş. iki bin on dörtte kasa değiştirerek devam etmiş. i sekiz geleceğin otomobili. İşte bu şekilde geriye doğru gidiyoruz. Ve elektrikte on yıl. Kapı içleri alkantara kaplı, nubuk gibi çok farklı bir yüzeyi var. Buradaki tüm tuşlar kristal. Burada koltuklarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle koltuk sırtlarını indirip kaldırıp nasıl istiyorsanız kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İki adet koltuk hafızası var. Tabii ki siz bu hafızayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ne kadar farklı profil o kadar çok hafıza demektir. Dört cam otomatikimiz, aynalarımızı buradan konfigüre ediyoruz. Burada da büyükçe bir kapı tutanağı var. Şimdi bu kapıyı nereden açıyoruz arkadaşlar? O yüzden bu da çok önemli bir detay. i X'lere bindiğinizde şurada bir tuş var. Bakın. Bu tuşa bastığınızda kapıyı açıyorsunuz. Yani herhangi bir kapı kolu aramanıza gerek yok. Aynı zamanda Harman Kardon ses sistemi, kapı kilitlerinizi de şuradan otomatik çocuk kilidini açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da yine güzel bir saklama haznesi var. Suyunuzu, bardağınızı buraya koyabilirsiniz. Bagajı da buradan açıp kapatabilirsiniz. Ama derseniz ki ben şöyle tuşlara alışık değilim, daha mekanik bir tuş yok mu? Mekanik bir kol var. Hemen kapının altında şu kolu çektiğinizde kapılarınızı açabiliyorsunuz. Otomobilinizin koltukları yine alkantara ve yukarı doğru böyle sivrilen bir koltuğa sahip. Yani M koltuklara benziyor ama değil. Ve ekoseli bir dokusu var. Şuralar kumaş, buralar alkantara. Yani çok farklı bir dizaynı var. Sağ taraf kumaş, sol taraf alkantara. Burada da başlık işlerine bronz tonlu bir kaplama var. Şimdi içine geçip daha detaylı anlatmak istiyorum. Otomobilimizin içine geçtiğimizde tam bir şölen. Şu ekranlara bakar mısınız? Burada on iki nokta üç, aynı zamanda on dört nokta dokuz, on beş inçlik bir multimedya ekranı, on iki nokta üçlük de bir sürücü ekranı var. Yani çok güzel özelliklere sahip. Burada yine titanyum bronz kaplı hava menfezlerimiz var. Hava menfezlerimizin hemen altında far sensörümüz mevcut. Bakın tuş kalabalıklığı gitmiş. Daha sade, daha modern, daha şık. Direksiyonumuz altıgen formunda. Yani şu ana kadar yapılmış en farklı B M W direksiyonu diyebilirim. Burada hız sabitleyicimiz var. Aynı zamanda ayar tuşumuz buradan açılıyor. Şurada ayar tuşu var. Ayara bastığımızda bakın ekran hemen harekete geçti. Content. Bu arada şuradaki tuşların hepsinin üstü piyano siyahıyla kaplı arkadaşlar. Şuradaki tuşu aşağı indirdiğinizde ne kadar menzilinizin kaldığı her şey burada görünüyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel detaylar. Direksiyonumuz elektrikli. Şuradaki tuş ile direksiyonu yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabiliyorsunuz.
Kendinize göre. Şu dashboard'a bakar mısınız? Hiçbir tuş yok neredeyse. Tamamen sade, tamamen kişisel. Peki ekranlarda neler var? Bu ekranlarda neler yok ki? Şimdi yani telif yemekten korkmasam e, ufak bir şey göstereceğim size. Umarım telif gelmez. Çünkü hareket sensörlü bir ekran var. Şurada bir sensör var arkadaşlar yukarıda. Bu sensörle parmağımdaki tüm hareketi algılıyor. Bakın şimdi. Sesi arttırıp kısıyorum.
Seninle mezara ben gecemi gündüz eder.
Bu şekilde. Şarkıyı da bu şekilde değiştiriyorum. Bakın frekanslar değişiyor bu şekilde. Ya da bir önceki frekansa geri geliyorum. Sesi kısmak istiyorum. Ve ses kısıldı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İki parmağımla şöyle yaptığımda ses kısılıyor. Hareket sensörleriyle birlikte ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Ve yolda gittiğinizde hiçbir şekilde sürücünün dikkati dağılmadan hemen elinin altında şöyle hareketlerle hem sesi artırıp hem sesi kısıp hem şarkıyı değiştirip her türlü ekranı komuta edebiliyorsunuz. Aynı zamanda asistan da var. Sesli komut asistanı. Merhaba B M W.
Günaydınlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Teşekkür ederim. Navigasyona geldiğimizde burada üç boyutlu bir navigasyon var. Bakın şöyle göstermek istiyorum ve ekranın hassasiyeti inanılmaz güzel. Burada hedef girişlerinizi yapabiliyorsunuz. Ayarlara geldiğimizde burada B M W'nin sekiz işletim sistemi var. Uygulamalar, sürücü profillerini buradan değiştiriyorsunuz. Mobil cihazlarınızı buradan yüklüyorsunuz. Kablosuz Apple CarPlay sunuyor sizlere. Kişisel asistanınız, Android Auto, Apple CarPlay, Radyo, Live Vehicle, oturma konforu, şarj, modlarım. Modlarım neler? Örnek veriyorum. Şimdi burada eskiden şuradan seçiyordunuz. Sport, ekonomi, normal. Şimdi şurada bir tuş haznesi vardı. Buradan seçiyorduk ama artık ekrandan ayarlıyoruz. Kişiselleştirilmiş, spor, işte verimli, görsel, rahat. Rahata bastığımızda relax modunda aynı zamanda rahat bir müzik sunuyor sizlere. Koltuk masaja başlıyor. Peki masaj ayarlarına gelelim mi? Masaj modlarımıza gelelim. Koltuk oturma konforu. Masaj. Burada masaj seviyenizi seçebiliyorsunuz. Mesela şu anda bana bu şekilde masaj yapıyor. Yukarıdan aşağıya doğru şişiyor, koltuklar geri çekiliyor. Hızınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz nasıl istiyorsanız. Ondan sonra şöyle bir daha geri geldiğimde hızını arttıralım. Daha hızlı masaj yapsın. Burada da seçeneklerimiz var. Bel masajı, bel aktivasyonu, bel antrenmanı. Yani çok farklı farklı şeyler var. İnanılmaz.
Bu otomobilimizde opsiyon olarak ses sisteminde Harman Kardon yerine Bowers and Wilkins alabiliyorsunuz. Bu Bowers and Wilkins'ı aldığınızda koltuklarda titreşim dahi oluyor diyebilirim arkadaşlar. Burada My B M W var uygulamamız. My B M W'nin içinde lastik basıncı kontrolünüzü, işte aracın genel kontrolünü, servis ihtiyacını hepsini buradan görebiliyorsunuz. Bu arada servis demişken otomobilimizi iki yılda bir servise getiriyorsunuz ve sadece mekanik aksamdaki alt takım kontrolleri yapılıyor. E varsa herhangi bir teknik sorun da bilgisayara takılıyor. Rota izleme, trafik durumu, daha çok ayar var. Yani çok özellik var. Şöyle biraz daha aşağı indirelim ekranı. Aynı zamanda Wi-Fi var otomobilimizde. Bir de geri görüş kamerasını göstermek istiyorum. Buradan start tuşuna basıyorum ve şu anda otomobilimiz çalıştı. Ekranlara bakar mısınız? Bu şekilde. Şu anda yeni üç serisinde de bu ekranlarımız var. Buradan vites seçiciyle geri görüş kameramı aktifleştirdim. Buradaki netliği görüyor musunuz arkadaşlar? Aracın etrafındaki kameralar, şöyle panorama görünümü örnek veriyorum. Ne kadar geniş bir açı. Asistan görünümü, park ekranı, daha fazla diyelim. üç D görünüm. Burada otomobilinizin üç boyutlu konumunu görüyorsunuz. Daha fazla diyelim, kamera temizliği. Dokunduğumuzda kameralarınızın üstüne su püskürtüyor. Ayarlara geldiğimizde mevcut ise sesli uyar, işte ön arka kontrol, fren, acil fren müdahalesi, işte yaklaştığınızdaki ses kontrolü, çok çok özellik var. Panorama görünümünü aldığımızda çok geniş açıyla görüyoruz arkadaşlar. Sanki bir balık gözü varmış gibi. Yine park ekranına geliyorum. Burada da bakın sağda, solda, üstte her yerini gösterebilen detaylar mevcut. Şu sağdaki kameraya tıkladığımda otomobilinizin üç boyutlu sağ tarafındaki neler olduğunu gösteriyor. Solu tıkladığımda hemen sol tarafı gösteriyor bakın. Aracın solunda neler var. Şu tepe kamerası ve arka kamera aracın sadece arkasını gösteriyor. Aynı zamanda otomobilimizde park asistanı da var arkadaşlar. Park asistanı ne işe yarıyor derseniz elli metreye kadar resmini çekiyor ve o konuma göre sizi geri getiriyor. Dar bir yere girdiğinizde inanılmaz bir güzellik. Şimdi ekranları bir yere bırakalım, artık biraz da şu yeni dashboard'dan bahsettim. Bu yeni yüzen dashboard'dan bahsetmek istiyorum. Şuradaki ahşaplar ve buradaki tuşlar tamamen gerçek. Burada iDrive tuşu var. Bu iDrive tuşuyla buradaki ekranı komut edebiliyorsunuz. Daha önceki B M W'lerden hatırlıyorsunuz ama burada daha farklı. Neden? Çünkü kristal. Şöyle detayları var. iDrive tuşunun hemen altında bir ses tuşu var.
Buradaki ahşap Avrupa Orman Konseyi sertifikasına sahip. Sertifikanın adı F S C, yani Forest Stewardship Council dediğimiz, işte Almanya'da Bonn şehrinde kurulan bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş bir orman yönetim konseyi. Hiçbir şekilde ağaçlara zarar verilmeden üretilmiş bir ahşaptır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda buradaki tuşlar tamamen gerçek kristalden yapılmıştır. Burada auto hold var. Burada anahtarınızı koyabileceğiniz küçük bir göz var. Ya da telefonunuzu dik de konumlandırabilirsiniz. Varsa öyle bir küçük telefonu şöyle koyabilirsiniz. Hemen altında on iki voltluk güç çıkışı. Burada iki adet bardak koyma yeri ve iki adet U S B Type-C var. Otomobilimizin ön dashboard'u da aynı şekilde böyle yumuşak bir malzemeye sahip. Burada head-up display var görmüş olduğunuz gibi. Sürücü tarafından baktığınızda görünmüyor ama sadece yolda harekete geçtiğinizde şuradaki ekran cama yansımayı veriyor ve oradan ne kadar hız yaptığınızı görebiliyorsunuz. Burada yine bir hoparlör var. Aynı zamanda hava menfezi var şurada. Güzel bir tasarım. Tavan tamamen siyah kumaş ile kaplı. Kol dayanağını şuradan açıyoruz. Bakın açıldı. İçinde güzel bir bölme var. Buraya telefon, cüzdan, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bakın bileğime kadar içine girebiliyor. Yine kapatıyorsunuz. Ve alkantara kaplı olması da çok güzel. Tabii ki bu alkantara size göre değişiyor. Kendinize göre isterseniz deri kaplı, isterseniz bej. Bu siz nasıl istiyorsanız o şekilde oluyor arkadaşlar. Otomobilimizde aynı zamanda dört bölmeli iklimlendirmeli klima var. Bir de arka tarafa geçelim. Arkadaki yaşam alanına hep beraber bakalım. Arkaya geldiğimde yine ledler beni karşıladı. Karartılmış arka camlarla birlikte geliyor. Her yer yine alkantara kaplı. Burada ufak eşya gözlerimiz, Harman Kardon ve kapıyı açabileceğiniz tuş. Arkadaki yaşam alanına bakar mısınız? Ne kadar güzel ve geniş. Yine koltuklarımız alkantara kaplı, izofixler burada. Koltuk sırtları şöyle yukarı doğru kavis alıyor. İçine geçelim biraz daha. İçine geçtiğimde koltuk altlarında yine hava menfezlerimiz var. Şurada içine eşya koyabileceğiniz gözler var. Burada koltuğun hemen sırtında bir aparat girişi var. Örnek veriyorum, bir L E D ekran koyacaksınız. Burada aparat girişi var. iki adet U S B Type-C burada da mevcut. Hemen şuralarda sabitleme kancaları var. Burada da sabitleme kancaları var. Şöyle hareketli. Arkadaki yaşam alanı çok güzel ve şu cam tavan şu ana kadar B M W'nin kullanmış olduğu en büyük cam tavan. En uzunu. Bir tuşla şeffaf oluyor. Bir tuşla bu şekilde karartmalı oluyor. Peki nereden ayarlıyorsunuz? Hemen şurada bakın. Şöyle uzanabilirsem bakın. Şu tuşa bastığımda Cam tavanımız şeffaf oldu. Şu anda dışarıyı görebiliyorsunuz. Bakın buradaki spotları görüyorsunuz. Tekrar dokunduğumda ise mat oldu arkadaşlar. Hiçbir şekilde dışarıyı göstermiyor. Burada yine hava menfezlerimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz koltukları. Koltuklarda arkalarda ısıtma da mevcut. Önlerde de ısıtma mevcut. Hemen B sütununun altındaki direklerde de hava menfezlerimiz mevcut. Arkada diz mesafem çok rahat. Öndeki koltuk fazlasıyla gerideydi. Çünkü ekranları çekebilmem için biraz koltuğu geriye almıştım. Şu anda benim oturma pozisyonumdan daha da geride. Ona rağmen benim boyum bir yetmiş sekiz. Ona rağmen ben şu anda arkada çok rahatım. Baş mesafemi de göstermek istiyorum. Baş mesafeme bakar mısınız? Bir karış var yani, bir karış. Çok konforlu. Bakın şöyle aracın içini göstereyim. Çok rahat ve çok konforlu. Burada kumaş kaplı bir kol dayanağı var. Tuşa dokunduğumda iki adet bardaklık girişim burada açılıyor arkadaşlar. Tekrardan yerine geri koyuyoruz. Tabii ki bu kol dayanağının kumaş olması tamamen kişiselleştirilmeden kaynaklı. Öteki türlü deri doluyor arkadaşlar. Arkada yine şöyle göstermek istiyorum. Okuma lambaları mevcut. Bagajın uzunluğunu görüyor musunuz? Bakın ne kadar geniş, ne kadar ferah. Otomobilimizin arka tarafındaki yaşam alanı gayet ferah ve geniş. Yeni iX'i sizlere detaylı bir şekilde tanıttım. İnanılmaz özelliklere sahipti. Umarım beğenmişsinizdir tanıtımımı. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basın. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Nasıl buldunuz? Yani tamamen elektrikli olarak tasarlanmış, geçmişten bir tarihi olan, elektrik olarak tasarlanan otomobil sizce nasıl? Ben şöyle söyleyeyim. on milyon, on iki milyonluk içten yanmalı bir motora sahip olan otomobili o fiyatları vermektense sizce çok uygun fiyatlara, üçte bir fiyatına, düşük Ö T V ile ve gelecek artık iki bin yirmi üç biliyorsunuz ki elektrikli otomobillerin devri olacak. Almak sizce daha mantıklı değil mi? Ya bence çok uygun, çok mantıklı çünkü devasa bir otomobil. O yüzden X beş ve X altı boyutundaki ebatlar inanın pahalı ebatlardır. Ve bu ebatları hepsini barındıran uygun rakamlı bir otomobilimiz işte İX. Ve yeni nesil. Artık benzinle, yakıtla uğraşmayacaksınız. Akşamları evinize şarja takacaksınız. Sabah işinize gidip geleceksiniz ya da gezmeye gideceksiniz, nasıl istiyorsanız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz İzmir Özgörkey'deyiz. Bornova'dayız. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.